Afife çok selam söyledi. Kız? Bu da halandan sana. Afife turne için uğraşıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Birkaç gün sonra şehir dışına çıkabilirim.
Ya.
Yalnız korkar mısın burada?
Suzan ablayı çağırırım olmazsa.
Ben de öyle düşünmüştüm. Başkaları gelip rahatsız etmesin de. Buranın yerini kimse öğrenmesin.
Hı hı.
Bugün bir fotoğraf makinesi alalım. Kızımın yeni resimlerini çekeyim.
Ya ne iyi olur.
Kız?
Efendim.
Suzan Hanım merhaba.
Merhaba Cemil Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Nerelerdesiniz?
Lamia'nın yanında değilim. Bir ahbabımın yanındayım.
Peki. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın lütfen.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ben sizi ne için rahatsız ettim?
Estağfurullah. Buyurun.
Ama önce şimdi size söyleyeceğim şeyin bir numara, bir dalavere olduğunu zannetmeyin.
Dinliyorum.
Lamia'ya bir reklam teklifi daha geldi.
Ya. Kimden geldi bu teklif?
Benim işini almaya çalıştığım bir grubun reklam ajansından.
Ha.
Ben sadece elçiyim yani. Lamia ile birlikte olduğumuzu düşündükleri için toplantıda konuyu bana açtılar.
Anlıyorum.
Onun telefonu da yok artık tabii, ulaşamamışlar. Sizin onunla görüştüğünüzü tahmin ediyorum. Size onların numarasını vereyim. Lamia ilgileniyorsa direkt onlarla temasa geçsin.
Tamam. Alayım ben numarayı.
Bir saniye. Evet, yazıyorum.
0212.
0 212 250. Tamam. Ben onun numarasını bilmiyorum. Ancak ararsa söyleyeceğim bunu. İnşallah yakında arar da geç kalmayız.
İnşallah. Eğer onu görürseniz veya konuşursanız onu ne kadar özlediğimi de söyleyin lütfen. Bana döneceği günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Söylerim.
Hoşça kalın.
Güle güle. Makbule! Makbule! Makbule!
Gel abla.
Ya yine mi açıldı bu sandık?
Bakıyorum işte.
Yapma kızım sen de. Boşu boşuna üzüyorsun kendini. Tutundukça bırakmıyorsun. Allah aşkına yazık değil mi? Ha? Günlerin geçiyor, haberin yok. Of! Bir daha nerede bulacaksın bu yaşını? Aptal.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Hadi bir iki lokma bir şey yiyelim de dışarı çıkalım seninle.
Çıkalım.
Pazara falan gidelim diyordun. Gidelim.
Olur.
Demin sen biriyle mi konuşuyordun? Televizyon mu açıktı?
Yok. Eski mahalleden bir ahbap aradı hal hatır sormak için. Onunla konuşuyordum. Hadi.
Nimet ben...
Merhaba Cemil. Nimet çağırdığı için buradayım.
Hoş geldin. Niye geldin diye sormadım zaten.
Rahatsız olmana gerek yok Afifeciğim. Biz Cemil'le bir anlaşmaya vardık. Kenan konusunda o parmağını oynatmayabilir. Ama ben bu şirketin diğer ortağı olarak işlere devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
İşimize duygusallığımızı karıştırmamaya karar verdik. Öyle değil mi Cemil?
Evet. Kenan belasını kendi bulsun. Bundan sonraki felsefemiz budur.
Hiç şık değil.
Onların yaptığı çok şık ama. Neyse. Mutlu çiftimiz ne yapıyor? Bir haber var mı?
Abim aradıkça konuşuyoruz. İyilermiş.
Hı hı.
Bu arada haberi bilmiyorsun. Kenan'la Prenses Cavidan boşanmış resmen. Prenses kararlı çıktı bak. Dediğini yaptı.
Ben çıkıyorum demek için uğramıştım. Biraz hava alacağım.
Tamam canım.
Güle güle.
Cemil fena dağıldı.
Hı hı.
Şimdi önlerinde bir tek engel o kaldı. Neredeyse gerçekten sevdiğine inanacağım Lamia'yı.
Bence de. Bu abime olan bir hırs değil. Gerçekten aşık karısına. Yapacak bir şey yok.
Evet. Ne kadar direnirse dirensin en fazla 18 ay sonra boşanma gerçekleşir diyor avukat. Neyse biz kendi işimize bakalım. Kenan'ın planlanan turne programı burada. Bak.
Ah.
Ha, bu arada Lamia'ya da reklam filmi teklifi geldi yine.
Aa, aynı firma mı?
Hayır, bu seferki daha büyük.
Ah.
İstersen onun da menajeri ol. Lamia'nın geleceği parlak görünüyor.
Bu listede niye Ankara yok?
Dur bakalım, konuşuyorum bazı salonlarla. İstediğimiz gibi bir şey olursa Ankara'yı da en sona koyarız.
Hı hı.